Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Şöyle motorum var. En sondaki bir de şöyle mavi var işte. Boyuyorum arkadaşlar. Hatta gelin sizle birlikte boyayalım. Şunu ben şöyle bir renk yapmak istiyorum. Evet, boyadık. Hadi başlayalım. Serbest oynayacağım arkadaşlar. Hadi. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle solalım azıcık da parıldamaz. Şöyle ön kaldırdım. Fazla sesini açmadım arkadaşlar, ses olmasın diye. Açalım. Evet, şöyle sesini açalım. Evet arkadaşlar, açtık. Ve kapatalım. Şu kadar olsun ses. Bize yeter. Evet arkadaşlar. Oradan oyunu açıklamaya koyacağım arkadaşlar. İndirip oynarsınız. Zevkli oyun arkadaşlar. Zamana karşı var. Serbest şey var. Serbest oynama var. Öldük arkadaşlar. Verdim hadi. Şöyle onu da kaldıralım. İndir. Çarpma be. Evet arkadaşlar. Bir de sizde zamana karşı oynayalım arkadaşlar, İsterseniz. Evet, şöyle zamana karşı. Bak serbest bu arkadaşlar. Serbest oynamadım. Zamana karşı oynayacağım. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Yanımda abim var. Onun da YouTube hesabı var. Koyarım açıklamaya.
<laughs> Ölüyoruz arkadaşlar. Durun ben <laughs> yeniden başlayacağım. Öldük çünkü zamana karşı. Abimin açıklama linkinde bulabilirsiniz. Abone olun. Abimin adı Kuru Kafalar. Şöyle önde kaldıralım. Ya yeni öldük. Biz de şans yok ya. Evet. Evet. TikTok'ta çekiyorum arkadaşlar. TikTok. TikTok'ta o. Değil mi arkadaşlar? Şu an oynuyoruz. Bir ön kaldıralım isterseniz. Arkadaşlar ben ön kaldırdığımda hep çarpıyorum nedense. Şuraya bakın. Az kalsın çarpacaktı. Bu oyun e, sizlerle birlikte oynayamam. Oynanmıyor. Ondan. Ama zevkli oyun. Evet arkadaşlar çok güzel geçti. Bir ön kaldıralım isterseniz. Çarpıyorduk. Olsun arkadaşlar. Güzel oyun. Evet. Evet arkadaşlar. Oo, para gene aldık. Evet arkadaşlar. Böyle bir oyundu. Şimdi evet şu an arkadaşlar başka bir oyuna geçeceğim. Evet arkadaşlar üzgünüm. Şey tele telefon çaldı. Ondan açtım arkadaşlar. Görmedim Enes annemin şarjını. Şu oyunu oynayalım sizlerle birlikte. Bu da güzel oyun. Sizlerle birlikte adam alalım hatta oyuna. Evet aç açılması var. Bak şu baltalıyı alacağım arkadaşlar. İnşallah sizlerle birlikte alırız. Evet. Bakalım. Almışım zaten. Evet kullandım gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel.
Arkadaşlar çok ses var bu oyunda, ondan azıcık daha sesini kısacağım. Uçaktaymış sadece. Evet, koşalım istiyorsanız azıcık. Ya da dövelim onları bir. Gel. Durun arkadaşlar, çok ses oluyor. Ondan kıstım azıcık. Evet. Ben, benim adamım çok iyi. Bak. Bunlar mesela yat. Tamam baltalı, sakin ol. Öldürüyorum ben. Balta, evet. Yandan geçeceğiz. Bize vuruyor oradan. Gel baltalı. Baltalı adam çok iyi ya. Evet arkadaşlar. Bu videoya sizlerden en az otuz like. Abone olun yani arkadaşlar. İstediğim o. Like da atın, abone de olun. Gördüğünüz gibi adam bana çok yardımcı oluyor ya. Kırın lan şunları, demirlikleri. He. Şunu şunu kırdığımızda bayağı bir elmas veriyor. Ama ben kırmayacağım. Zaten elmasım var. Sizlerle birlikte şimdi silah da alırım. İstiyorsanız. Şuradan eğiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bit-, bitti galiba. Yok, adam var. Misafirlerimiz oradaydı. Baltalı gör, görüyor adamı zaten arkadaşlar. Mort adam. Bana adam kalmıyor dövmeye. Aynen bomboş, gelin. Gelin, çık çık çık. Aman. Atın lan. Atmayın onu aşağı, indirin. Heh. Çünkü paralarını alamıyoruz ya. He. Ben geldim ben. Ben geldim, korkma. Baltalı hemen bal baltalarını al. Bu adam çok zor. Hemen ayağımın altında alacağım. Bunları döverim. Döveceğiz de nasıl döveceğiz? Arkadaşlar onları nasıl alacağız, döveceğiz ya? Yukarısı daha var. Çık dur. Dur dur. Aşağıdan atmayın.
Arkadaşlar eğlenceli videolar da atacağım sizin için. Şunu kıralım, rahatlık olsun. Bize dur, şurada parayı alayım. Bak bize adam kalmadı ya. Seksek. Of, yatırırsam çok iyi. Hadi be. İkisini yatıramadık. Ee, sen neydik değil mi? Oo, baltalı. Baltalı öldürsene şu adamları ya. Evet arkadaşlar. Adamlarımız da parkurcu. İn lan. Oğlum ne oluyor? Enes baltalı adam almışım. Çok iyi. Aşağıya uçmasın. Var ya çok iyi. Bitti mi orada adam? Bitti herhalde aynen. Buraya bas, alta in. Çık, alta da doğacak adamlar var. Lan. Balta, baltaları at sen oraya, geliyorum. Evet. Evet, burada da bitti. Evet arkadaşlar, burada cam var. Kıralım istiyorsanız. Kırdık. Evet indik. Burada adam vardı herhalde dövmelik. Yok mu? Yoksa aynı. Dur. Dur. Sonra halledeceğiz onları. Onlar çok zor. Önce bir gezelim katları. Burayı dövdük. Burayı da dövdük. Burayı dövmedik işte. Lan. Adamlar kaldı. Gelsenize. Allah Allah. Ha? Şimdi. Evet arkadaşlar, o mavi adamları uçağın bölgesine götüreceğiz. Allahu Ekber. Gelin. Gel balta. Evet şöyle bunları döveceğiz. Senin aynanın üstünde kırmazsın. Vallahi çok zor ya.
Evet, e, bunların tabancası var arkadaşlar. Yakında P U B G'de atarım. İsterseniz tabi. Kim istemez P U B G'de. Ya in aşağıda şunu sıkayım. Evet, şöyle kullanayım. Çok güzel. Bunu patlatıyoruz. Patla. Patlatamıyoruz. Adamlar varsa ölmüştür artık. Eyvah. Bu ne, yat. Gelsin bırak. Ama maviler de... Oha. Kim vurdu öyle? Evet. Geldik en büyük zora. on dakikamız kaldı arada arkadaşlar. Baltalı çok iyi ya. Baltalı dur, ben de döveyim azıcık. Geçiyorsun adamların içinden. İn. Dur sana. Gelin buraya. Evet. Ya dokuz dakika. Şuradaki dakikada geçtiğinizde anladınız siz. Geçiyorsunuz arkadaşlar. İşte geçme süreniz o. Ben daha şu adamları götüremedim uçağa ya. Nasıl geçeceğiz buradan? Bunları kırmak lazım. Doğru lan, parkur yapalım azıcık. Eh, öl. Öl, öl. Şurayı kırmayalım da düşmeyelim aşağı. He, boru, he, boru. Ne yaptı? Baltalı da zaten o adam. Baltalı çok iyi ya. Değdi. on beş bin liraya aldım, değdi arkadaşlar. Şimdi de tabancalı alacağım. Gördünüz zaten. Ne oldu Enes? Aa, geçtim. Adamları götürmedik uçağı arkadaşlar. Neden? Aa, direkt geçtik. Evet arkadaşlar, şu an kendimize balta mı alalım? Balta mı alalım yoksa bunu bunu mu alalım bilek? Bombacı var, dürbüncü var. Bombacı kırk bin. <gasps> Dövüşçü yüz yirmi bin. Bak bunu mu alayım? Robotu mu arayayım? Çok iyi ya. Biliyorum Enes param olmadığını. D zekalı Enes. Salak bu çocuk ya. Alayım mı Enes? Aldım lan. Bunu. Dur adamı yükselteceğim. <gasps> Elmasa bak. Yükselt lan.
Tamam. Bunu aldım arkadaşlar, tekliği. Hadi. Bir maçta atıyoruz. Bakın arkadaşlar. Buradan tar tarıyor mu? Allah. Ben ooo. Çok güzel. Anladım. Ayağım uyuştu ya. Aa, boru aldım. Aa. Boruyu ne zaman aldım ben? He, gelin bakayım. Ben, ben de sizi boruyla döveceğim. Onlar beni dövüyordu. Bak böyle yapacağım. Bak boruyla çak yapacağım onlara. Tamam Enes. İçlerinden geçtik yalnız arkadaşlar. Ya salak arkadaşlar. H P e, dördü seyretti. Korkuyor. Gidemiyor tuvalete. Seni çağırıyor korkudan. Tamam. Dur oğlum şu hitsin video. Götüreceğim ben seni lavaboya. Arkadaşlar bu, bu çok zor. Bu ne? Vurulmuyor, baltalı yardım et. Oğlum ha. He. Ah öldü. Tak tak tak. Anladım. Arkadaşlar çok zor. Tak tak. Ah kırılıyor. Baltalıyı gene aldığıma pişman oldum. Bu ne hadi? Zıplamıyor. Zıplamıyor. Heh. Sonunda be. Buraya da çık ama. Allah Allah. Bu ne Enes? Tamam. İn. Bunu kullandıracaklar.
Ya bütün bak mermi kaç kaldı. Şuraya bak ya. Eh top. Top sana vursun da gör. Bak bir, iki, üç. Geç geç geç. Vursun artık o kadar da. Evet arkadaşlar şu an. Eh, eh. Ya yapma Enes. Video çekiyorum şurada. Vallahi yapma. Yaptığın ayıp. Oha Enes. Gel bak. Bu ne oğlum? Kime lan sen? Örümcek mi lan? Bari bunları kırayım mı? Ya da kırmayayım. Şak. Şok. Arkadaşlar bunu bitirip videoyu kapatacağım. Gece saat kaç? Bakın. Saat bir buçuk. Ben video çekiyorum.
Vay be. Değerini bilemedi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Saat bir. Annemler babam uyuyor. Ben hala burada video peşindeyim. Sırf sizi videosuz bırakmayayım diye. Bir like eksik görmeyin arkadaşlar. Lan öl lan artık. Öldü öldü. Oha. Git hadi çivilere. Elini kopardın elini adamın. Sakın ölme lan baltalı. Lan ben baltalıya dönüşebiliyor muyum Enes? He? Bilmiyorum. Oğlum konuş oğlum biraz korkma.
Ateş et.
Etmeyeceğim artık be. Bu ne? Ateş et ateş et. Mermimiz bitiyor.
Adam orada kaldı.
O kalmaz Enes. Açayım da kapıyı döveyim seni. He, dövemem mi? Dövemem mi lan? Ha, Fevzi kaldı. Adamın adı Fevzi. Ben koydum. Yatın. Gene onlardan. Alayım mı ya? Alacağım hadi yine. Dur lan. Oh, bu seferki saçlı arkadaşlar. Zaten ben salsam baltalı hallediyor. Al da ben de döveyim azıcık. Ya ben bal baltalıya dönüşemiyorum Enes.
Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Dur Enes, video çekiyor. Ya köpek arkadaşlar, bu çocuk ısırmaya çalışıyor. Yapma Enes. Bak bağ bağırtırıyorum ben, annemler uyuyor. Yapma. Zaten
Uykum geldi.
video çekemiyorum. Bu arada ben ıı, hastaydım arkadaşlar. Ondan video atamıyordum.
Uykum geldi, hadi ver şunu.
Evet, şu an gidiyoruz arkadaşlar. Oyun dur, bitireceğim Enes.
Bitir artık.
Sen yat oraya. Evet, gördüğünüz gibi adamı aldı. Ya öl be robot. Bir canlı kişim var, hala şey yapıyorum bize.
Ateş et.
Ya git Enes, sen de ateş et ateş et. Zaten paramız var. Yeterse tekli de alacağım. Yatın hepiniz. Yani azıcık bok çalışalım mı? Evet arkadaşlar, çok güzel oyun. Ben bu oyunda hani o yüz yirmi T L'lik adamı aldım. Ama Enes sildi oyunu. Oyunu sildiğinizde çarınız açılmıyor arkadaşlar. Dövdün mü, gel. Heh, borulu. Bak boru. Enes kullandırıyorlar artık, ne yapayım. Darbe üstüne darbe. Gelin bakayım. Gel gel. Böyle beynini indireyim de beyin zoklaması çalışır. Bu arada ben daha silahı ilk kullanıyorum. Robot eh geçtik. Tak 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 tak. Bu videoya yirmi like bekliyorum sizden arkadaşlar. Ve silahımız da bitti. Evet, bitirelim video için böyle gitti. Bir şeyimiz kalmadı. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yarın video gelecek arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yedinci şeydeyiz. Çok zor. Bay bay. Görüşürüz.
Safiko.